Tülay, eline koluna sağlık. Şu anda toplamda on bir puan aldın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Türkan on bir puanda, Gülten on puanda, Yüksel on puanda, Öznur dokuz puanda. Hepsine puanımı verdim. Birazdan sana da puanımı vereceğim. Öncesinde yorumumu yapmak istiyorum. Evet, haftanın gözümde Yüksel'den sonraki en kirli ev sana çıktı.
Evet.
Ama bizim işimiz en kirli evde kim yarıştı değil, en güzel temizliği kim yaptı. Tabii ki evleri gözümün önüne alıyorum. Nasıl alıyorum? Evdeki avantajı değerlendirebildin mi? Yoksa dezavantaja mı çevirdin? Ona bakıyorum. Evet. Düzenli bir çalışma yaptın. En başta mutfağın dolabının üstünden başladın. Her ne kadar örümcek ağ kaldı deseler de ki kalmıştır eminim. Ama en başta araba fırçasıyla üstlerini aldın. Dolabın en üstünden başladın.
Evet.
Asla tezgahın üstünün, çöpünün üstüne mutfak dolaplarını indirmedin. Önce onları toparladın. Ben mutfak dolabının ne üstüne ne altına ne de ocağa hiçbir şekilde elimi sürmedim. Buzdolabına da elimi sürmedim. Mutfakta sadece camı sildim. Salona gelelim. Ee, salonda ister istemez biraz yoruldun açıkçası. Mutfaktaki o hızını salonda çok fazla göremedim. Yani mutfakta daha hızlıydın. Salondaki en büyük hatan çekyatın arkasını tam bir net olmamıştı.
Evet. Evet, çekyatın altında o dedim ya hani olmadı gerçekten de ben katılıyorum.
Televiz... Evet. Televizyon dolabını da salonda ben olmadığım için çekemediğini düşünüyorum. Çünkü ağırdı televizyon. Çünkü televizyonu ben kaldırdım, üstünü sildin.
Evet.
Ama altını en son çekecektin. Tek başına çekemedin onu da. Banyoya gelince banyoya on beş dakikan kaldı. Banyoya on beş dakika genel olarak ayrılan bir dakika. Çok çok fazla böyle yirmi beş dakika falan ayıran az kişi oldu. Fayansları yaptın, klozeti yaptın öncelikle. Klozetin içi temiz olmuştu. Evet, lavabonun kenarında sarıklıklar vardı.
Onu dedim hiç.
Ama e, mutfak ve salondan çıkış performansına göre güzel temizledin. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Birazdan ben de sana puanımı vereceğim. Tamam. Ve on bin liranın sahibi birazdan açıklanacak. Ben de şimdi puan vermek üzere gidiyorum.
Kadir, bir son dakika gelişmesi var. Lütfen notu okur musun?
Hayır olsun. Bugün de değişiklik değişiklik üstüne. Teşekkürler. Hmm. Çok güzel bir şey.
Ay hayır olsun inşallah.
Yok yok, hayır hayır inşallah.
Söyleyeceğim mi?
Ben ağladım ama inşallah birileri gülecek. Tülay'a birazdan puanımı vereceğim ama onun öncesinde Tülay'a e, güzel bir haber vereceğim. Arkadaşlar Tülay e, yıllarca çocuğu olması için uğraşmış.
Ay anladım ben.
Elinden geleni yapmış. E, ister istemez tabii ki talihsizlikler, çok uğraşlar.
Tülay tüp bebek çok denemiş olmamış ama bir daha denemesini bu on bin lirayla yapmak istemiş.
Ay saçlarım.
Biz de istedik ki elimizden geleni yapalım, bir tuzumuz olsun. Tülay'ın tüp bebek masraflarını karşılıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ama biz ona çok dua ettik aramızda.
İnşallah, inşallah bu sefer
Çok teşekkür ederim.
Ay tüylerime bak.
Allah her zaman tabii ki hayırlısını versin diyorum.
Amin. Çok teşekkür ederim gerçekten de yani. Çok teşekkür ediyorum. Yani duygularımı ifade etmekte gerçekten zorlanıyorum.
Senin için çocuğun anlamı ne Tülay?
Yalnız olmamak ya da bir dayanan gibi falan. Yani çok güzel bir şey yani.
Hayattaki elini tutabileceğin bir umudun.
Anne olmak her şeyden önce.
Evet, anne olmak ya da evde bir neşe falan gibi.
Olacak olacak.
İnşallah bu sefer olur.
İnşallah
Çok çok
Rabbi toplu dua.
yani şu an yani ağlamak istemiyorum.
seviniriz.
Hani ben gerçekten ağlamak istemiyorum.
Ağla, ağla, mutluluktan ağlıyorsun.
Neden ağlamak istemiyorum? Ben yıllardan beri böyle hani bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum ya. Hani gerçek, hani öyle bir şey var bir de tabii ki de ama şey bir de böyle nasıl diyeyim?
Ümitlenip de olmaması seni üzüyor.
Allah'tan giren Allah, yani Allah veriyor, Allah alıyor gibi düşünüyorum. Hiçbir zaman pozitifliğimi, hiçbir zaman böyle yani içimdeki yaşadıklarımı hiçbir zaman yansıtmadım kimseye.
Bozma, sakın bozma.
Yani o beni daha çok mutlu ediyor aslında. Yani böyle ne bileyim,
Eşine de buradan kısaca bir seslen istersen.
seni çok seviyorum Mehmet. <laughs> Sen benim yani her şeyimsin, bir arkadaşım, sırdaşım.
Bu konuda en büyük dayanağın eşin.
En büyük dayanağım. Hani beni hiçbir zaman hiçbir zaman zorlamayan birisi.
Maşallah, sübhanallah.
Eşimin ailesine ve kendi aileme de çok teşekkür ediyorum.
Biz de onlara çok çok teşekkür. Bu konuda
Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Gözün aydın.
Hiçbir şekilde bunu bana yani hiçbir şekilde yansıtmadılar. Çok evet, herkes benim yanımda, arkandaydı.
hep senin arkandaydılar. Bu süreçte biz de senin arkandayız Tülay. Tedavinin tüm aşamalarını gözetleyeceğiz. Her daim yanında olacağız.
Çok teşekkür
İnşallah
Haberlerini de
ederim Kadir Beyciğim.
Allah sana bir evlat verir diyoruz.
bekleyeceğiz.
Amin.
Verecek.
Teşekkür ediyorum.
Peki şimdi ben de Tülay'a puan vermek üzere gidiyorum. Haftanın birincisini on bin liranın sahibini birazdan açıklayacağım. Evet, Tülay temizliğini yaptı. Eline koluna sağlık. Herkes puanını verdi. Şimdi sıra bende. Evet, Tülay'a puanımı verdim ve şimdi on bin liranın sahibini açıklamaya geldi sıra. Haydi buyurun. Evet, temizlik benim işimde haftanın büyük finaliyle karşınızdayız. Birazdan on bin liranın sahibini, haftanın birincisini hep birlikte göreceğiz.
Evet, hazır mıyız şimdi?
Hazırız.
Hazırız. Öncelikle haftanın sonuncusunu açıklıyorum. Evet, haftanın sonuncusu toplamda on beş puan alarak Gülten oldu. Gülten, eline koluna sağlık. Bu bir yarışma, dört saatte temizlik yapmak apayrı bir şey. Yine de eline koluna sağlık, elinden geleni yaptın. Arkadaşlarından on puan aldın, benden beş puan aldın. Toplamda on beş puana ulaştın.
Teşekkür ederim.
Evet, sıra geldi haftanın üçüncüsünü açıklamaya. Toplamda on altı puan alarak, toplamda on altı puan alarak haftanın üçüncüsü olan yarışmacımız Öznur oldu.
Teşekkür ederim.
Öznur, eline koluna sağlık. Arkadaşlarından dokuz puan, benden yedi puan aldın. Toplamda on altı puana ulaştın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık tekrardan.
Sağ olun Kadir Bey.
Evet, sıra geldi haftanın ikincisine. Bu haftada ikincimiz iki tane. Toplamda on yedi puan alarak haftanın ikincisi olan yarışmacılarımızdan ilki. Evet, toplamda on yedi puan alarak Temizlik Benim İşim'de bu haftanın ikincisi olan yarışmacılarımızdan ilki Yüksel abla oldu. Yüksel abla, arkadaşlarından on puan, benden yedi puan aldın. Toplamda on yedi puana ulaştın.
Teşekkür ederim.
Ne hissediyorsun?
Üzgün.
Eline koluna sağlık. Evet, Türkan, ne hissediyorsun? Şu anda on bin lira karşımızda. on bin lirayı önüme alıyorum.
Alma <laughs> orada dur.
Evet, şu anda on bin lira benim önümde. on bin lira şöyle bir zamanda iyi bir para diye düşünüyorum.
Tabii.
Ne hissediyorsun? Heyecan var mı?
Çok var tabii ki ama kime de gidiyorsa artık hayırlı uğurlu olsun diyeceğim. Ne yapayım? Nasibim de yokmuş diyeceğim.
Peki.
Ben çabaladım.
Peki. Tülay, ne hissediyorsun?
Çok mutluyum burada. Gerçekten de mutluyum. Birincilik tabii ki de isterim.
Herkes gibi değil mi?
Herkesin hakkında ne varsa hayırlısı olsun.
Sanki böyle e, şey, az önceki haberden sonra senin öyle için bir serpildi, bir sakinleştin mi?
Hayır, hayır.
Bir mutluluk aldı ya.
Hala on, hala heyecanlısın.
Tabii ki de heyecanlıyım.
Ha, peki.
Tabii ki de heyecanlıyım.
on bin lirayı elime aldım. Madalyon da elimde. Bakalım temizlik benim işimde. Yepyeni bir sezonda, ikinci haftada kim birinci olacak? En iyi temizliği ben yaparım diyen kişi kim olacak? Siz de olabilirsiniz. Eğer elinize bezinize güveniyorsanız, temizlik benim işim diyorsanız başvurmanız yeterli. Böyle güzel bir ortamda temizliğimizi yapalım. seksen iki milyona elinizin emeğini gösterin.
Evet, elimdeki on bin liranın sahibi ve madalyanın sahibi, temizlik benim işimde en iyi temizliği ben yaparım diyen kişi... Evet, temizlik benim işimin birincisi, on bin liranın sahibi Tülay oldu. on bin liranın sahibi.
Tebrik ederim Tülay. Tebrik ederim. Tülay çifte mutluluk yaşadı.
Ay inanmıyorum.
Çifte mutluluk.
<laughs> Kadir Bey ciddi misin?
Evet, on bin liranın sahibi sensin.
Şaka değil bu. Şakasın.
Ne hissediyorsun?
Mutluyum. Ya, çok mutluyum yani. Böyle bir başarı. Ya, ya <laughs> vallahi benim
Anlatılmaz yaşanır diyor Tülay.
Tebrik ederim.
tek başarım bu. Yani ne bileyim çok mutluyum ya. Hemen eşime haber vereceğim. Çok mutlu. Ya o da çok mutlu olacak ve çok sevinecek. İkinci hediyemi bana ya, layık gördüğünüz için çok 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 teşekkür ediyorum. Birincisi benim için inanılmaz derecede çok güzeldi. Ama bunu kazandığım için de çok mutluyum. Madalyayı da aldım. Bu senin için kayınvalideciğim.
Evet Tülay, yeni sezonda ikinci haftanın birincisi sensin. Şimdi puanımı söylüyorum. Türkan, benden altı puan aldın, arkadaşlarından on bir puan aldın. Toplamda on yedi puana ulaştın. Tülay, arkadaşlarından on bir puan aldın, benden sekiz puan aldın.
Teşekkür ederim.
Toplamda on dokuz puana ulaştın.
Teşekkür ederim.
on bin lirayı da güle güle harca, helali hoş olsun.
Allah razı, yani çok teşekkür ederim. Çok mutluyum.
Bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çok güzel bir haftaydı. Renkli bir hafta oldu. Eğlendik, güldük, temizliğimizi yaptık. Önümüzdeki haftada kaldığımız yerden bomba gibi yarışmacılarla, manilerle, türkülerle ekranların tozunu almaya geliyoruz.
Hadi, hayırlı uğurlu olsun.
Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederiz Kadir Bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.